Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Batu'yla kadro kurma bingosuna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk abi.
Bonderi reklamımız geldi. Nasılsın Batucuğum?
Abi iyiyim, biliyorsun 5 seferdir falan 6 seferdir falan kazanamıyorsun.
İşte bugün o gün. Bugün sen bittin var ya.
<laughs> Gel gel gel.
Bugün seni gömeceğim bugün buraya.
Sen şu kartlarımızı göster de abi. Sen şu kartlarımızı.
Yani onlar zaten gençler şu an zaten kartlarımızı inceliyorsunuz. Bildiğiniz gibi Path to Glory yani Kupa Amerika ve Euro 2024'de özel kartlarımız çıktı. De Paul var 96, Ruben Dias var 96, Türkiye'den Orkun Kökçü var 92. Bu kartlar çıkarsa mecbur almak zorundayız Batucum.
Arda vardı. Evet.
Sonra gençler Legend'larımız var. Bunlar gelirse de mecbur almak zorundayız.
Legend'ları da alacağız ha, evet.
Dalglish, Rivaldo, Schmeichel var gençler 97, Ballack, Hacı, Suker, Forlan, Nedved.
Nedved. Nedved'i gördün mü Nedved'i? Herkes hatırlamaz Nedved'i.
Çok çılgın. <laughs> Çok çılgın kartlarımız var. Bakalım bunlarla bugünün kazanan kim olacak? Batucuğum kaç like bekliyoruz?
Abi bugün 23.000 like bekliyoruz.
Gençler 23.000 like yardırın.
Ya da 24. Euro 2024'te sen 24.000 olsun.
24.000 like yardırın ve Euro 2024 ile Kupa Amerika'yı kim kazanır yazın yorumlara. Söyle Batu.
1-3.
Batu 1-3 dedi hocam. Ver dizilişimi akıp gideyim burada. 1-3.
Güzel. Üçlü dizilişi aldık.
Adam yine bizim amel defterimizi kapattı.
Geçmişler olsun.
Bugün o gün Batu, bugün hiçbir şey yapamayacaksın kardeşim.
Geçmişler olsun.
Söyle.
Yine 1-3 uğurlu geldi.
1-3 diyor Batu hocam, gönder Legend'ları. İşte sen adamın dibisin.
Kahretmesin ya.
Puskas.
Kuşkaşı aldı. 1-2 diyelim.
Batu 1-2 dedi. 3-4-5 Legend ve ilk adamım geliyor hem de 96 Pedri.
Aha, Pedri'yi alıyorsun. İspanya La Liga. Yine şanslısın yani.
Oy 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 oy, UEFA Euro zafere giden yıl. Pedri hoş geldin oğlum. Boom. Sendeyiz Batucuğum.
4-5.
Batu 4-5 dedi hocam. İlk 3 Beckham. Oy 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 oy.
Oha.
Tabii ki Pulisic diyeceğiz. Kadınlara hiç bulaşmayacağım gençler. Kimyayı çok zorluyor.
Oha abi.
Sendeyiz Batucuğum.
1-2.
Batu 1-2 dedi hocam.
Çok güzel.
La Liga ile devam edelim. Sergi Roberto. Sendeyiz Batucuğum.
Bak şansına La Liga geliyor ya. 1-4.
Batu 1-4 dedi. Hocam buralar yıkılır mı? Bu ne oğlum?
Güzel. Hiç La Liga yok.
1-4. Şuradan bir Tomori patlatırız. Evet Batucuğum.
1 1-5.
Batu 1-5 dedi. Hocam adamsın. Pirlo. Hiçbirini tutturamadı reis.
3-4.
3-4 ilk 2 çeh. Bak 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 bak. Dudek.
Ya dalga mı geçiyorsun oyun ya?
Dudek. K, k, Dudek. Batu 0 tutturmayla gidiyorsun kardeşim.
Abi 1-5 olsun yine.
1-5 dedi Batu, ortalar legend.
Hocam kalp kırıyorsun ya.
Hah, biraz şöyle Djiku'yu alacaksın abi.
Bari La Liga.
Sen bir Fenerli olarak Djiku'yu alacaksın.
Niye? Kim demiş benim Fenerli olduğumu? Ben bir defa Pendik sporluyum.
<laughs> 1-2.
Söyle.
Sen Aksaray sporlusun. Aksaray. 1-2.
Batu 1-2 dedi. Hocam. Buradan bir de Robertson patlatıyoruz.
Rolfo'yu alırsın.
Evet Batucuğum.
1-2 olsun be yine.
Rating çok düşük oldu hocam. Hadi ya, ver şu Legend'ları.
Ah.
1-2 dedi ama Allah'tan oradan bir Ribery patlattık aradan.
Şuraya bir Euro kartı Gürcistan'dan falan biri. 1-5.
1-5 dedi Batucuğum ve boom. Haya, ilk defa tutturdu be.
İşte budur. Santrafor'a sana aldırmayacağım.
Thuram'ı alıyoruz gençler.
Göreceksin.
Şu an 190'ız ama şu kartların hepsinin gitmesi lazım. Evet Batucuğum, başla bakalım.
1-2'den devam.
Legend'lar artık patlasın hocam, hadi.
Legend yok sana artık, çıktı Legend yeter.
Dodo.
Dodo'yu aldık.
<laughs> Sendeyiz Batu.
<laughs> 1-2.
Batu 1-2 dedi. Oba!
Frimpong ne be?
Frimpong. Rating kasıyoruz tabii ki.
Frimpong ne be? 4-5.
Batu 4-5 dedi. Hocam kalp malp bırakmadım bizde be.
Böyle devam.
Evet gençler, bir Semedo çekiyoruz. Sendeyiz Batu.
2-2-4.
Batu 2-4 diyor ve... Oy! İşte bu, tam aradan fırttı kral. MO da oynarım diyor. SGO da oynarım diyor.
Bir dakika. Hakan Çalhanoğlu aslında bizim milli oyuncumuz.
Al sana Hakan Çalhanoğlu. Devam et. <laughs> Batu 1-3 dedi.
1-3.
Oba.
Yani iyi adamlar geliyor.
1-3. Adam Fransız kolyeyi tutturdu ya.
Şanslısın.
Gençler o zaman La Liga Guardado'yla devam edeceğiz.
Şanslısın abi. 1-4 diyelim.
Batu 1-4 dedi. Hadi hocam. 1-4. O zaman Vini Junior buradan yardırır gelir.
Bu ne abi ya? Ratingi coştu adamın ya. 1-2.
Defans lazım hocam. Defans çok zayıf kaldı. Hadi ya.
Güzel.
Oy, adam orada kini tutturdu be.
O başka ne oynuyormuş? Baksana bir başka ne oynuyor? Ha tamam, bir tek M oynuyor.
Gençler en güçlüyü alacağız tabii ki. Fransa Ligi'nden Matic olsun. Sendeyiz Batu.
1-2 bize iyi geldi. 1-2 diyelim.
1-2 dedi Batu ve... Oy! <laughs> Johan Cruyff 95. Evet Batucuğum.
3-4.
Batu 3-4 diyor. Hadi hocam. Aman Path to Glory verme. Adam 97'yi tutturdu be.
Messi gitti.
Mecbur Toni Kroos çekeceğiz gençler.
Ama 94 cross var ya. 94 cross ne alaka ya?
Sendeyiz Batu.
1-5 olsun, ortalar senin olsun.
1-5 dedi Batu ve gençler bakıyoruz. Burası bizi patlatıyor. Stoper alalım. Lazım olur. Victor Diaz.
2-2-3.
2-3 geldi. Haydi hocam.
2, 3. Oy sol bek. Oy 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 oy, bu çok önemliydi var ya. Hem de La Liga, gel abim. Ve son olarak Batucuğum.
Kadroya koyacak onu. 1-5 diyelim, ortalar sende son.
Batu 1-5 dedi gençler ama kalecimiz zaten var. Aa gençler, şansıma çok az çıktı Euro kartları veya Kupa Amerika.
Güzel. Bir tane çıktı.
İnşallah Batu'ya 7-8 tane çıkar.
Bir tane çıktı. Çok az bile denmez. Bir tane çıktı.
Gençler kurup geliyorum. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi 191 puanla Batu'ya zor bir el bırakıyorum gençler. Gerçekten zor bir el. 192 yapması lazım. Dua edeceğiz ki bol bol şu Euro kartlarından çıksın ve Batu hepsini oynatmak zorunda kalsın. Farklı farklı
Dua edeceksin ki Orkun Kökçü gelsin. Türk.
liglerden gençler, değişik değişik. Haydi bakalım, bu şekilde benim takımım gençler en yüksek böyle oldu 191. Haydin Batu'nun turuna. Gençler benim skorumu köşeye bir yerlere yazdık. Görüyorsunuz zaten. 191 draft yaptım. Burada şu an kumanda Batu'da kardeşim. 2-3.
Güzel bir diziliş.
Patlatıyoruz Batu'yu. İşte bu kadar.
Çok güzel oldu.
Patladı Batu.
Yok, sıkıntı yok abi.
Batu çok fena patladı.
2-3 mü dedin sen?
2-3 dedim. Bitti bitti. Batu bitti gençler.
Yok, biten bir şey yok. Gel.
Batu bitti gençler.
Şu mu şu mu diye düşünüyorum. Yok sağ kanat.
Kardeşim biz peşin peşin söyleyelim. 2-3.
Gel gel hadi gel.
Yine 2-3.
Ha sen ona da 2-3 diyorsun.
Haydi hocam patlat şunu. Güzel.
Evet, Orkun geliyor şimdi, izliyor musun beni?
<laughs> Gençler Euro bol bol Euro kartları bekliyoruz.
Orkun geliyor. Şimdi Lewandowski'yi alalım.
Tamam. Kardeşim 1-3.
1-3. Kaleci gel.
Hocam patlat Batu'yu. Euro kartı bekliyoruz. İşte bu. Alisson 95 bende. Bugün benim günüm baba.
Abi bu kadar, bu kadar bal, bu kadar şans, bu kadar şans olamaz ya.
95 rating ne demek abi? Gençler ratingi düşük tutmam lazım. Kimyam zaten fulldü çünkü.
Lan bu La Liga değilmiş.
Kardeşim.
Bu hangi La Liga?
<laughs> 2-3.
Abi patladık ya.
La Liga lan o, merak etme. Az kart olduğu için göstermiyor.
Ha 2-3.
2-3 dedik. Patlattık Batu'yu. Güzel hocam. Böyle böyle ver Batu'ya.
Kartlar da rezalet. Rezalet kartlar. Mahvolduk. Geçmiş olsun.
Kardeşim yine 2-3 patlayana kadar.
Ben şu aşağıya geçeceğim.
Hadi hocam. İşte bu. 96 Schmeichel.
Ben bunu alacağım ama yine de.
Oha. Öyle bir dünya yok.
Sebebini söyle. Sebebini sen çok iyi biliyorsun.
Söyle.
Bu Euro Legend'ı.
Ne? <gasps> Basını bir E3'le üstüne.
Geçmiş olsun.
Hayır.
Geçmiş olsun. Sen öyle erken sevinirsen.
Hayır Euro. Ya sen nasıl beleş?
Sen öyle.
Ya sen bu oyuna nasıl bir hile yükledin oğlum?
Sen öyle. Hadi hadi hadi.
Yine 2-3 lan.
<laughs>
Hocam bak daha kötü eurolar vermezsen.
2-3.
Ya böyle bir şey yok tarihte ya. Adama Euro 2000 Legend'ı geldi ya.
Fransız ligimiz de aslında var. Dur abi dur. Dur şimdi sen bekle azıcık.
4-5.
Dur sana kazandırmayacağız bekle.
Hadi hocam patlat şunu. İşte bu. Schweini bende. Legend.
Arda. Ha Arda Euro kartı sandım lan. 4-5.
Oğlum daha ne isterdin? La Liga zaten adam.
Arda'yı alalım bu arada ya.
4-5 dedik gençler. Kardeşim. 1-3.
1-3. Haydi bakalım.
Hadi hocam patlat şuradan bir Euro.
Ulan Icardi'ye bak abi.
Aa. Evet Tots. Sezonun kartı.
95. 95.
Gençler Puskas'ı da kaydırıyoruz oradan. Kardeşim. 2-3.
2-3. Hadi hocam Legend ya. Bol bol Legend.
Yüksek yüksek geliyor. Bu ne ya?
Sen ama var ya çok abarttın bu tutturma işini ha.
Carvalho tutturuyoruz. Adam oradan 94 Hernandez fırtıyor. Ne yapalım biz?
Ama yani
Gençler görüyorsunuz ben döktürüyorum.
tutturma işini fırlattın yani ha şeye.
2-4.
Yeter artık.
Hadi oğlum. Euro kartları sizleri bekliyoruz.
Maşallah hepsi pırıl parlanta gibi insanlar.
Kardeşim 2-3.
2-3 hadi hocam ne olur.
Hadi hocam Euro kartları. Güzel güzel. Bunları ver daha iyi hocam. Bunları ver. Rating düşsün gitsin.
Abi bunu kimlere al?
2-3 dedim bu arada.
Kime alayım ben şimdi ya? Bu ne biçim bir ekran ya?
Kardeşim 1-3.
Lan oğlum bir tane Legend gelmez mi?
Hadi hocam, hadi hocam. O işte bu.
Abi 4 seferdir bu ekran geliyor ha.
Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. Rating bitti rating. Kimyan'da zaten full gençler.
Allah Allah.
Güzel. Kardeşim yine 1-3, 2-3, 2-3, 2-3. Euro kartı geldi. Ama hocam başlarım ya. La Liga, Real Madrid. Gençler Klose'yi tutturdum. Adama Eder Militao, La Liga, Real Madrid, Kupa Amerika geliyor ya.
İşte budur. İşte budur.
Gelmiyor ki şöyle bir Amerika Ligi falan. Hayatı beleş çocuğun ya.
İşte budur. Abi geçeceksin o işleri.
4-5. Yo yine 2-3 lan.
Dur daha yeni başlıyoruz.
Yine 2-3 dedim. Bak 4-5 deseydim Johan Cruyff'u tutturmuştum.
Tamam sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok abi. İstediğin nasıl öyle olsun.
4-5 demiştim bak. Moralim gitti. 2-3 kardeşim.
Olsun. Kendi kendini yaktın.
2-3. Daha patlayacaksın oğlum. Daha patlayacaksın.
Dumfries gitti ha.
Daha patlayacaksın.
Şöyle yapalım.
Kardeşim bu sefer 1-3.
1-3.
Patlat hocam şunu.
Oy.
Güzel güzel.
Bunu rating işini alırız. Şimdi yalan yok.
Güzel. Evet Batucuğum şimdi 2-3.
Zurna'nın zart dediği yere geldik.
Hadi hocam Euro kartı ver. İşte bu Roberto Carlos bende baba.
Lan var ya ne güzel olurdu. Brezilyalı bir de şey ya.
Ya.
Militao da vardı.
Ya. Öyle patlatırım adamı.
Bunu alalım bari.
Kardeşim. Yine 2-3 lan. Bugün 2-3 günü çok iyi gidiyoruz. Hadi oğlum.
Hocam Euro kartı, Euro. Euro.
2-3 dedin değil mi sen yine?
Evet.
İyi dedin abi. Cancelo'yu alırım ben buraya.
Euro kartı bekliyoruz ya. Lütfen ya.
Gel bakayım Cancelo evladım.
Orkun Kökçük. Şimdi gerekeni yap abim. 1-2.
1-2. Peki.
Hadi oğlum. Ah.
Al sana Orkun abi, geçmiş olsun sana.
Ah ah ah. Ayıp be. 2-3.
2-3. Hadi bir legend daha lan şuraya. Ya aha.
Ah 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 ah. Ben ne diyeyim gençler adama.
Schweinsteiger. Schweinsteiger. Schweinsteiger.
Hayatı beleş bu çocuğun. Yine 2-3.
Hadi lan güzel stoper. Bir tane var zaten.
Hadi Euro kartı.
Bir dakika.
Oha ya.
Bir dakika.
Oha ya.
Bu neydi abi? Bu kırmızı kart.
Bilmiyorum ki. Bundesliga ya Bundesliga efsane kartı.
Ama efsane değil mi?
Evet ama diğer beyaz efsaneler gibi vermez. 2-3 dedim zaten oğlum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu 5 veriyor şu an bana. 3 veriyor.
Tamam al.
Emin misin? Bak beni kandırıyorsun değil mi?
Ne bileyim oğlum 2-3 dedim ben. Oradan bana kızıyorsun.
Beni kandırıyorsun gibi hissediyorum. Neyse köhler gel.
Kardeşim yine 2-3.
2-3 dedin. İşte budur.
Çüş hocam çüş.
Hierro, Hierro, Hierro.
Hocam daha ne kadar vereceksin adama? Kaç legend daha vereceksin?
Gerçi Rüdiger de iyi olur lan. Rüdiger de tatlı olur. Ama Hierro baba. Gel bakayım baba.
Kardeşim 2-3.
2-3 ha. Şu ortaya geçebilirsem evet.
Hocam buraya çok kötü bir kart ver. İşte bu kadar.
Çok kötü verdi harbiden ya. Ya bu kadar da olmaz. Çok kötü verdi ya.
Düşür reytingi.
Hani kötünün kötüsünü verdi ya.
Hadi kardeş. Ve son olarak da yine 2-3.
Ulan.
Hadi hocam cortlat. Adamın dibisin. Güzel gençler. Bari birkaç yerde düşük kartlar kaldı.
Utanmıyorsun. Utanmıyorsun abi.
Yani ya beraberlik, bakalım Batu neler yapacak, gidiyoruz. Ve hazır mıyız gençler? 3, 2, 1, boom. Böyle bir şey yok ya.
Buraya bir müzik alalım.
Ya tarihte böyle bir şey var mı abi ya?
Bak 191 falan dinlemem.
Gençler.
Hatta hocayı da açmamışız.
Adam 191'in üzerine tık bir tane koyup 192 patlattı.
192.
Yani hissediyordum zaten 192 olacağını. Böyle bir bal yok.
Şiir gibi. Şiir gibi bak şuraya bak, şiir gibi.
Yani arkadaşlar iki tane adama challenge geldi. İkisi de 96 en iyi kart. 70 tane tutturdum. Ona rağmen adamda 4-5 tane legend var. 6 tane legend var.
Abi şimdi bana Orkun Kökçü de gelebilirdi Euro'dan ama
Kardeşim bak sen bende bir tane bile tutturamadın. Bana 2-3 tane legend çıktı. Ben sana 20 legend tutturdum. 6 da üzerine aldın. Ben daha ne diyeyim?
işte abi benim büyüklüğüm öyle bir şey ki tutturduğun halde bile 192 ile geçtim.
<laughs> Bal bal. Batu balı bu gençler. Batu balı. Yani Batu'daki bal dünyada hiç kimse değil ama yine de tebrik ediyoruz kardeşimi.
<laughs>
Altıncı galibiyet.
6 mı? 6 mı 7 mi ne sen kazanamıyorsun. Benim de üst üste 3 veya 4 herhalde.
Kardeşim haftaya görüşeceğiz. Haftaya sen artık yani burada kadar yeter artık.
Yani abi haftaya beni yensen, seni bir kere yensen ne olur? Sonra ben gene yenerim. Bu kadar rekor kırman mümkün değil.
Hayır, ama olsun, serini bitireceğiz senin. Gençler görmüş olduğunuz gibi bir reytingle adam 192'ye 191 kazandı. Diyecek laf bulamıyorum. Her like bana bir şans. Her like Batu'nun şanssızlık yüklüyoruz Batu'ya gençler.
<laughs> Şansımı kırma like'ı.
<laughs> Şansını kırma like'ı. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.